Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi burada mavişim var benim. Ha, kolumu hareket ettirmeyeceğim yoksa gider. Evet arkadaşlar. Benim mavişim omzuma çıktı. Bunu YouTube'a yollayacağız bu arada arkadaşlar. Çok mutluyum. Evet. Şimdi ben size konuşacağım bir şey. Konuşacağım. Ay arkadaşlar. Aa. Oğlum. <laughs> Oğlum bir şey düşünüyorum. <laughs> Tamam. Evet. Evet. Aa, alo. Şum. Evet. Arkadaşlar. Şimdi mavişi götürmeyeceğiz. Biz düğüne gideceğiz. Oğlum git. Evet arkadaşlar, biz düğüne gideceğiz. Mavişi götürmeyeceğiz. Ee, öyle de işte arkadaşlar, bu mavişim kuşumu, yani bu güzellik. Bakın şu üstünde ruj oldu. <laughs> Yakışıklı. Şimdi böyle çık oğlum. Tamam, çıktı. Kafama çıktı. Evet arkadaşlar. Maviş artık bana çok alıştı. Kafama, koluma, omzuma çıkıyor. Onu çok seviyorum. Canım aşkım. Şimdi ama sabahları bazen pek çıkmıyor saldığımızda. Arkadaşlar. Bu arada dudağımdaki ne diye soruyorsanız çocuklar için dudak stili. Ben çocuk olduğum için. Evet arkadaşlar, mavişim mi deyim, güzel mavişim deyim demeyin. Arkadaşlar bu arada bir tane yeni videom geldi. Onu izlemeyi unutmayın. Kafam, mavişin tırnakları çok uzun ve kafamı aa, kaşındırıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bu arada rujum çok güzel değil mi? Güzel olmuşum. İşte o tatilde arkadaşlar ben size nasıl şeyler yapacağımızı anlatayım. Neyse uçsun o. Evet arkadaşlar. Şimdi mavişim. Ya ben yine mavişi alacağım arkadaşlar. Onunla çok eğlenceli konuşuyorum. Evet. Arkadaşlar şimdi. Bu arada beni seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Biz gideceğiz ki. Nereye gideceğiz? Düğünde bir tatil otel var. Oraya gideceğiz. Evet arkadaşlar. Öyle de işte <laughs> çok güzel durmuyor mu ya? Hepsi o. Bakışım benim. Umarım kafama kaka yapmıyorsundur. Hey hemşerim. Hemşerim hemşerim. Bakma bana. Evet arkadaşlar işte e, Hasan dedem gelecek, anneannem gelecek. O kadar. Annem gelecek. Babam evde kuşa bakacak arkadaşlar. Şimdi ben kuşu, kuşu alacağım. Bekleyin arkadaşlar.
Tamam. Hep kafama... Aa, nereden koptu bu? Hı? Yok maviş, bıktım. Neyse işte arkadaşlar. Hasan dedem, anneannem falan gelecek. E mesela <laughs> ve annem ve ben olacağım. Babam evde kuşa bakacak. Gel omzum. Her neyse. Evet arkadaşlar işte öyle. Mesela bir de um, bir de ben gideceğim işte o kadar. Ben düğünde etek giyeceğim. Bunu resim videosunu çektim. Resim videosunda da söyledim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi orada böyle ben düğüne ben düğünde etek giyeceğim. Kot etek. Of, mavişin tırnakları kafamı kaşındırıyor. Mavişin oradan. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi ben düğünde etek giyeceğim işte, kot etek beyaz. Bir de giderken de pır, böyle cıvıl cıvıl elbise giyeceğim. Elbise giymeyi normalde hiç sevmem ama bu sefer öyle gideyim diyorum. Ee, annem annem anne, annem de bir tane elbise giyecek işte. Ve bir gün kalacağız. Mavi <laughs> tırnakları kafamı çok kaşındırıyor. Bari koluma çıksın. Şöyle tutayım da.
Beni durdurabileceğini mi sanıyorsun?
Oğlum koluma çık.
Kendi su parkımı yapacağım. Hmm, bakalım. Bir fikrim var.
Çık oğlum. Çık.
Aa, şu ikisini alalım.
Neyse çıkmıyor. Boş ver, orada kalsın arkadaşlar.
Ve şöyle birbirine yapıştıralım.
Maviş ne yapıyorsun? Topuzumda duruyorsun.
Ha, harika.
Allah'ım yarabbim. Umarım kaka yapmaz arkadaşlar.
Bitti.
Yoksa yüz gün yıkanmak zorunda kalırım.
Ha, güzel bir ayna da yapmak istiyordum.
Ya da iki yüz gün.
Ama öyle basit bir ayna değil.
Evet.
Havalı ışıkları olacak.
O bakar mısınız şunun güzelliğine?
Aa, çekilin önümden boş kutular.
E, topuzumda durma, gel gel saçma.
Şunu alalım. Ama daha fazla dekorasyon istiyorum. Hemen havalı bir şey çizelim. Ve pembeye boyayalım. Çok güzel. İşte bitti. Fazla parçaları kesip havalı flamingomuza kavuşalım.
Evet arkadaşlar.
Son dokunuş.
Neyse <laughs> yine topuzuma geldi kendi uçarak.
Hadi duvara asalım.
Neyse arkadaşlar.
Harika.
İşte öyle. Neler götüreceğimi size anlatayım.
Örümceklerden korkmam.
Pek uzun olacak ama ondan sonra video.
Ölüme hazırlan.
Ama neyse olsun, uzun video da olur arkadaşlar.
Al sana.
Şimdi size anlatıyorum. Bir tane dudak stiği koyacağım. Onu da videosunu çekerim.
Yepyeni örümcek.
Bir tane dudak stiği koyacağım.
Çocuk oyuncağı.
Ayna koyacağım. Hmm, tab tabletimi, telefonumu.
Iy, o da ne? Aa, en sevdiklerinden.
Aslında ben altı yaşındayım. Dedemin eski telefonu var.
Hemen düzelteceğim.
Ben de ben, ben onu kendime kağıttan kılıf yaptım.
En sevdiğim süslerle vedalaşmak değil.
<laughs> Evet.
Ah, bitti.
Arkadaşlar burada fena bacağım. Bakar mısınız şu bacağın haline?
Garip bir süsüm oldu. Odam harika duruyor.
Bacağıma ne oluyor arkadaşlar? Yanıyor.
Aa, bayılıyorum hala.
Herhalde bir şey oldu bacağıma.
Ha, olamaz.
Bir şey yaptı.
Yiyecek bir şey istiyorum.
Neyse arkadaşlar.
Aa, elma. Aa,
Neyse. Şu an pek yanmıyor.
aa, plastikmiş.
Evet.
Evet. Şimdi topuzuma. Evet arkadaşlar.
Burada ne varmış? Şanslı günümdeyim. Aa, vay.
Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim dişim çıktı. altı yaşına girdim. Çok mutluyum.
Her şey plastik.
Hmm, resim videomu bu arada izlemeyi, izlemeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar mesela bir de şey götürürüm yanımda. Oyuncak ve dedeme orada şaka yapacağım. Şakalar gelecek Hasan dedeme. Sakın bu videoyu ona söylemeyin ve
Geğirmek miydi?
arkadaşlar bu videoyu Hasan dedeme atmayın ve yazmayın ve aramayın. Numarası varsa yoksa ya da. Evet arkadaşlar ama herhalde yoktur. Çünkü onu tanımıyorsunuz. O da sizi tanımıyor biliyorum. Ama yeni takipçilerim olduğumu biliyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Hasan dedem ben ne şakası yapacağımı söylüyorum size. Bu arada arkadaşlar takipçilerime çok seviyorum. Çok onları öpüyorum, kokluyorum. Sizi çok seviyorum takipçilerim. Sizi çok seviyorum canlarım. Maviş de burada. Sizi seviyorum diyor. Cikledi. Evet arkadaşlar dedeme ne şaka yapacağım. Yanıma ketçap almayı unutmayacağım. Bacağıma ketçap sıkacağım. Dede bacağım kanıyor, dede bacağım kanıyor diyeceğim. Yerdeyim. Yere de biraz kan. Yere de biraz ya da ya da bir yere biraz yere kan dökmeyeyim çünkü arkadaşlar annem mahveder beni. Bacağıma dökeyim sadece. Dedem inanmazsa da bilmiyorum yani başka şaka yaparım. Nasıl bir şaka yaparım? Bir tane tabak götürürüm. Dede de, derim ki dede dede bu tabak dede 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 bu tabakta su var. Bak şimdi ne yapacağım? Onun üstüne döküyormuş gibi yapacağım arkadaşlar.
Berbat duruyor.
Ama tabak götürebilirsem yani, değil mi arkadaşlar? Ama ketçapı kesinlikle götüreceğim. İki hafta sonra gideceğiz.
Hemen gel şuraya.
Evet. Arkadaşlar bu arada takipçilerimi çok seviyorum. Cidden. Takipçilerim. Şimdi beni iyi dinliyorsunuz değil mi? Ben sizi çok seviyorum ve sizden plaket bekliyorum arkadaşlar. Canlarım, ciğerlerim, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada. Aa, onu açtı. Esne. Aa! Esniyor. Onu çekmeliyim. Bakın, bakın. Gördünüz mü? Bakın. Bakın. Görünüyorsunuz. Az önce kim bu? Kim oğlum? Sen kimsin oğlum? Senin adın ne? <laughs> Arkadaşlar neyse. Şimdi sonlandıracağım videoyu arkadaşlar. O kadar uzun yapmadım sanırım ama neyse. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Çok seviyorum. Görüşürüz.
Yüzde yüze varan sızıntı koruması.